Merhabalar, on bir Mayıs iki bin yirmi iki Çarşamba, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, e, dolardan başlayacağım bugün sabah çünkü dolar on beş nokta elliyi gördü arkadaşlar. on beş nokta elli, on beş elli bir hatta. E, on beş elliye kadar gitme ihtimali var demiştim e, dünkü yayında, hatırlayacaksınız. on beş ile on beş elli arasında eğer bilerek ve isteyerek kademeli olarak yukarı gitmesine izin veriyorsak ve hala müdahale etmeye devam ediyorsak e, gideceği yer on beş on beş elli e, olacak ve bu aralıkta hareket edecek diye konuşmuştuk, hatırlayacaksınız. Ama artık hani çok önemli bir yerde bulunuyor. Çünkü on beş elli demek, yani o bir noktadan sonra on beş ellinin üzerinde tutunmaya devam edecek. Olası bir kontrol kaybında çok hızlı bir şekilde on altıların üzerini göreceğimizi düşünüyorum. Çünkü yani on beş kırk, on beş altmıştan sonra on altılar teknik olarak da çok hızlı gelecek arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ama şeyi tam, yani şöyle söyleyeyim, hani bu rakamı burada ne kadar tutmayı başaracağız? Gerçekten bunu bilerek ve isteyerek mi bu aralıkta tutmayı başarıyoruz? Çünkü döviz anlamında da biliyorsunuz bir takım işte konuşmalarımız, anlaşmalarımız olacak diye bekliyoruz. Ondan sonra yazın işte turizm gelirleri olacak diye bekliyoruz ama onların hiçbiri aslında ekstra gelecek bir paranın dışında e, kuru tutmamıza yetmeyecek. Onu da biliyorsunuz, sık sık üzerinden geçiyorum zaten. Dolayısıyla aslında dolara baktığımız zaman dolar T L on beş elliye gelmiş. Mayıs ayının daha başındayız. Bunun Haziran'ı var, Temmuz'u var. Dolayısıyla sıcak geçecek bir yaz ayı olduğunu düşünüyorum kendi adıma. Burada hani ne kadar, hani bu soru çok soruluyor. Ne kadar tutar? Ne kadar daha tutabiliriz? Bunu bilmiyoruz arkadaşlar. Para bulunduğu, bulunduğu sürece, yani para bulunduğu sürece doları burada tutmaya devam edecekler. Ama her geçen gün biraz daha işimiz zorlaşıyor. Çünkü neden? Şimdi şöyle bir durum da var. E, bu K K M'de yaklaşık e, altı yüz küsür milyar T L e, sanırım, yani çok rakam konusunda e, son rakamı e, tam olarak yani yanlış söylemiş olabilirim ama küçük bir yanılma olabilir. Şimdi bu rakam e, kur korumalı da. Dolayısıyla şimdi üç aylık döngülerde siz buraya bir kur farkı vereceksiniz ki bu insanlar memnun olacak. Memnun olmazlarsa eğer e, bir şekilde oradan çıkacaklar. Çıkmasınlar e, diye bir şekilde ya kura izin vereceksiniz. Bu kur farkı maalesef e, bize enflasyon olarak geri dönecek çünkü bütçe üzerinde büyük bir yük yaratacak. Vermezseniz de zaten buradan e, çıkıyor olacak. Bu paraların büyük bir kısmı tekrardan dövize ve altına gidiyor olacak. Şimdi E, dolar endeksine bakalım. Doları böyle bir ilk dolarla başladık. Hani bir doları e, pek öyle kolay kolay başlamam, dolar yorumu yapmam ama kritik bir seviyede olduğu için e, söyledim. Dolar endeksi yüz dört sınırında duruyor arkadaşlar. yüz üç nokta yetmiş sekizde yüz dört sınırı. Yani dolar endeksiyle zaten pek bir e, paralel durumumuz yok e, açık konuşmak gerekirse. Yoksa dolar endeksine baksaydık Nisan ayında bizim zaten dolarımızın çoktan yani bu seviyelere gelmiş ve geçmiş olması gerekiyordu zaten ama gelmedi. Çünkü e, endeks doksan yedilerden yüz dörtleri geçti, hatırlayacaksınız. Nisan ayında ne oldu? Tam tersine bütün dünyada dolar yükselirken bizde dolar inzivadaydı. Yani bildiğiniz arkasına yaslanmış, inzivaya çekilmiş bir dolar T L karşımızda bulundu. Öyle söyleyeyim ama Mayıs Mayıs'a işte öyle başlamış olmadık. Ee, şimdi Amerika on yıllıkları üçün biraz altında ama sınırda yine ben üç diyorum. Bugün e, şu şeyi de söyleyelim. E, dün akşam e, borsa, Amerika'da borsa böyle biraz kararsız, e, toparlanmaya çalıştı ama kararsız, e, öyle söyleyeyim. Neden? Çünkü bugün enflasyon gelecek. Öğleden sonra saat üç buçukta Amerika enflasyonunu bekliyoruz ve e, geçen aydan bir miktar düşmüş olması gerekiyordu. Çünkü F E D iki kere faiz arttırdı. Neticede bunun piyasaya yansıması olacak ve olmalı. Eğer olmaz ise bu kriptolarda, Bitcoin'de e, satışın derinleştiğini, e, Bitcoin'de ve borsalarda, özür dilerim, yani kriptolarda ve borsalarda satışın daha da fazla derinleştiğini, e, doların daha da fazla kıymetlendiğini çok hızlı bir şekilde görebiliriz. Ama piyasa e, bir miktar sanki toparlanmak istiyor diyebilirim. Bugün çıkacak enflasyon rakamı belirleyici olacak Amerika borsaları açısından. Bugün enflasyon ve e, bu akşam açılacak e, Amerika piyasaları çok önemli olacak. Neden? Bütün küresel piyasalar buna ayak uyduracak arkadaşlar. Bütün küresel. Yani bir anda ya yukarı gideceğiz ya aşağı gideceğiz, bir şey olacak. Bakalım enflasyon ne gelecek. Bakın mesela Goldman e, ve J P Morgan'dan şöyle bir küresel sermaye ye bir şey geldi, bir uyarı geldi. E, adamlar diyorlar ki e, o kadar dipteyiz ki e, şeyde bu borsalarda o kadar satış yiye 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 Amerika borsalarında ve aslında küresel piyasaların tamamında, ama biz Amerika borsalarından bahsedelim. E, piyasalarda hala aşağı yönlü riskler olmasına rağmen hisse senetlerinin orta ve uzun vadeli alıcılar için cazip görünmeye başladıklarını bunlar e, açıkladılar, duyurdular. Yani diyorlar ki hani buradan yavaş yavaş ufaktan bir ralliye başlayabiliriz. Ufakta yine düşüşler olabilir ama orta uzun vadede alım için dip seviyelere yakın olduğundan bahsediyor Goldman ve J P Morgan. Yani dip seviyelerden alım fırsatı, alım tavsiyesi şeklinde piyasalara böyle bir not düştü. Bunlar bizi nasıl ilgilendiriyor? Bir, fonu olanlar, e, hani küçük yatırımcı açısından baktığımız zaman arkadaşlar, fonu olanlar özellikle Amerika borsalarında e, olası e, bir enflasyon, iyi bir enflasyon gelirse olası bir yukarı çıkışta e, fonlarınız yavaş yavaş yukarı çıkar. E, onu söyleyeyim. Yani o karları görmeye başlarsanız, çünkü zaten çok çok biliyorum zarardasınız. Ondan sonra kriptolara da sirayet eder bir durum. Borsa iyi giderse, e, Nasdaq iyi giderse daha doğrusu öyle söyleyeyim, e, kriptolarda da yukarı çıkış hızlanacaktır diye söyleyebilirim. Şimdi e, kriptolar gerçekten hani kötü, kötü yani kötü. E, ama o beklenen bir e, işte yirmi binli seviyeler vardı. Bir yirmi yedi yirmi sekiz bin seviyelere iner diyordu. Şu saate kadar daha inmedi arkadaşlar. otuz bir binde Bitcoin, Ethereum'da iki bin üç yüz küsürlerde, böyle bir yerde. E, bütün kriptolar aslında baya baya yani indiler, aşağıya geldiler. E, Nasdaq'la beraber bugün enflasyona kriptolar da cevap verecektir. Dolayısıyla buradan ya bir miktar daha onlara göre gelecek enflasyona göre aşağı gidiş devam edebilir veya e, enflasyon e, beklentinin altında gelir ise, yani sekiz buçuktu, tekrar etmiş olayım. Geçen ay, bu ay sekiz nokta bir bekliyorlar. En azından tam anlamıyla sekiz nokta bir gelmese bile sekiz buçuğun altında gelir ise o zaman piyasalar böyle hızlı bir şekilde kriptolarda toparlanacaktır diye düşünüyorum. Çok hızlı olmayabilir bu toparlanma. Bir anda bir rally beklemeyelim. Ee, yine bir volatilite olur ama e, piyasa bunu olumlu algılar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi arkadaşlar altına gelelim. Altın e, bin sekiz yüz e, kaç dolar şu anda? bin sekiz yüz otuz dokuz, bin sekiz yüz kırk dolar e, şu anda ons altın. Yani, yani işte düşebildiği kadar aslında düştü. Yani eğer e, borsa buralardan ralliye başlayacaksa, e, kriptolar buradan yavaş yavaş enflasyon haberiyle beraber yukarı çıkmaya başlayacaksa, e, altında artık e, çünkü yani Fed'in bütün hani elini gördüğü bütün kötü senaryoları aslına bakarsanız fiyatladı. Dolayısıyla da hani bir yerlerden bu düşüşten sonra toparlanmasını beklerim en azından bin dokuz yüz dolarlara doğru. Ama Ama şöyle bir durum var ons altında, parantez içerisinde bunu hatırlatmak istiyorum. Şimdi bu Rusya-Ukrayna savaşı devam ediyor arkadaşlar. Bakın mesela Amerika'da şöyle söyleyeyim, Amerika şurada bir yerdeydi. Evet, mesela Amerika Temsilciler Meclisi Ukrayna yardım paketini onayladı. Yani Ukrayna'ya yardım demek hani Rusya savaşı devam ediyor. Biz Rusya'ya karşı hala yaptırımlara devam edeceğiz anlamına geliyor Amerika tarafından. Ee, nitekim e, Keza aynı şekilde İngiltere ve Avrupa var. Şöyle bir tane öneri de getirdiler. Dediler ki bu Rus oligarkların parasını sermaye, el koydukları o sermayeleri Ukrayna için konuşalım. Ukrayna için kullanalım. Yardım için kullanalım dediler. E, tüm bunlar bu Rusya, Ukrayna tarafında işlerin ne oluyor? Bitmesinde alevlenmesine sebep oluyor. Dolayısıyla şimdi bir de Çin var biliyorsunuz. Çin'de de enflasyon beklentinin üzerinde geldi ama çok komik. Söylemeyeyim çünkü bizim enflasyonun yanında şey gibi kalıyor, kuş gibi kalıyor. Çok komik ama onlar için büyük bir rakam. Bir işte sekizde ikilerde filan bir şeyler geldi. Adamlar uuu aman ne kadar çok geldi, öldük bittik filan diyorlar. Neyse şimdi Çin'de biliyorsunuz malum bu kapanmalar var. Adamlar sıfır vakayla yürümek istiyorlar. Şangay, Mangay biliyorsunuz hep böyle kapanmıştı. Gemiler orada bekliyor ve gemileri çok yanaştırmak, işte mal vermek istemiyorlar. İşte bu kapanmalardan dolayı tedarik zincirlerinin kırılmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi de Çin'deki bu vaka sayılarının devam etmesi ve bir türlü normale geçmiyor olmaları. Artık bunun nedeni bu mu? Yoksa e, orada arkada Çin gerçekten de dünyada işte böyle e, arz noktasında sıkıntı mı yaratmak istiyor? Arkada başka senaryolarda konuşuluyor. O da ayrı bir konu tabii. Neticede şu var. Altın için şunu söyleyeceğim parantez içerisinde. Bu Rusya-Ukrayna savaşı e, ve Çin e, bunların eli altın anlamında güçlü arkadaşlar. Biliyorsunuz hani e, Amerika'da dolar e, rezerv parasına sahip. Dolayısıyla da e, olası bir Rusya'nın güçlenmesi, Rusya'nın e, bu savaşı kazanması, Çin'le beraber hareket etmesi altını daha fazla güçlendirecek. Hani diyelim ki bir Allah hani üçüncü Dünya Savaşı'ndan bahsediliyor. Hani üçüncü Dünya Savaşı birebir çatışma olarak olmaz. Soğuk savaş bu şekilde de olabilir. Karşılıklı yaptırımlarla da olabilir. E, ama neticede bu e, ne kadar devam eder ve ne kadar hızlanır ise e, öyle söyleyeyim çok kolay bitmeyecekmiş gibi görünüyor. Altında buradan ne yapacak? E, Büyüyecek. Altını besleyecek bir durum. Amerika bunu çok iyi bildiği için elinden geldiğince manipülasyonla aslında yaptığı manipülasyonlarda ons altının yükselmesine neden oluyor. Yükselmemesine neden oluyor daha doğrusu, öyle söyleyelim. Şimdi gelelim içeride gram altına. Gram altında ons bir şekilde bin dokuz yüz dolarları göreceğini zaten düşünüyorum. Ee, çok uzun bir zaman geçmeyecek bunun için. Ee, bana göre yatırım tavsiyesi değildir. Ben böyle düşünüyorum. Yanılabilirim. Ama dolar T L'deki bu hareketin devamını bekliyoruz. Yani kur on beş ellileri gördü ve devamı da bu sene içerisinde gelecek diye düşünüyoruz. Tamamen ne kadar ve ne zamana kadar müdahale etme gücümüz olacak onu bilmediğimiz için orası tam zamanlamasını kestirmek çok zor. Ama oradaki hareketin yukarı yönlü devam edeceğini düşündüğümüzden dolayı gram altında e, bir şekilde e, ons e, çok oynamasa bile gram altından destek alarak e, çok rahatlıkla yani yukarı çıkacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla E, Nisan'da da yine şu seviyelerde de ben gram altının alım anlamında iyi seviyelerde olduğunu düşünen taraftayım. Bazıları çok yüksek diyor, bazıları işte buradan alınmaz diyor. Herkes bir şey bir şey söylüyor ama e, ben öyle düşünmüyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi e, onun dışında devam edecek olursak e, bu e, Bakan Nebati'nin açıklamaları var. Özellikle de biliyorsunuz bu konutla alakalı yapılan kampanyadan dolayı fırsatçılara fırsat vermeyeceğiz gibi bir açıklaması var. Arkadaşlar e, iki gündür bu konuşuluyor. Yani işte bu konut kredisini kimler kullanır? Yani kimler kullanacak? Anlatıyoruz zaten. İşte fırsatçılar türedi. Herkes evini ar. Evet, fırsatçılar türedi. Adama sen fırsat verirsen o da fırsatı kullanır yani. E, sen talebi arttırırsan o da fiyatı arttırır yani. Bu kadar basit yani. Bu şey değil ki. Yani tek tek gidelim, müdahale edelim, fiyatları indirin. Yani böyle bir şey yok. E, böyle bir şey olmaz yani. Kim ne istiyorsa o fiyatı koyar. Sen de bu imkanı vermeyecektin o zaman. İmkan tanırsan o da bunu yapar. Yani elimize sopa alıp tek tek herkesin kafasına vuramayız. Kafasına vurup e, ezemeyiz. Haydi bakalım sen buradan e, bu fiyatı indir, yanlış yaptın. Yani bu aynen marketteki fiyatlara müdahale etmeye de benziyor. Yani politikaları değiştirmediğiniz sürece tek tek seksen milyonuz. Yani herkese tek tek e, memur mu atanacak, zabıta mı atanacak? Yani bunların hepsi nasıl olacak? Fırsat vermeyeceksin fırsatçılara. Fırsatçılar da yapmayacak kardeşim. Bu kadar basit aslına bakarsanız. Dolayısıyla da e, bu konut kredisi faiz oranları çok uygunmuş gibi görünse de e, şu anda evlere yapılan o yüzde yirmi spekülatif olarak ben bunları niteliyorum. E, ondan sonra yüzde yirmilik e, farklarla e, verilen faiz zaten aldı bunu götürdü. Kaldı ki zaten e, normal e, alt ve orta gelir vatandaşın böyle bir krediyi kullanması mümkün değil. Çünkü aylık ödemeler yirmi bin ile otuz bin aralığına geliyor. Yani bir milyonla iki milyon T L arasında bir kredi kullandığınızda yani bu krediyi kim ödeyecek Allah aşkına? Ee, çok da bir şey değil yani, çok da böyle hani imkan vermiyor, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla hani yani karşılığı sadece spekülatif fiyatları yükseldiğini söyleyebilirim. Ha, arka planda bundan faydalananlar vardır, oluyordur, olacaktır ama gerçek anlamda ev alacak olanlar bundan maalesef faydalanamıyorlar. Ben etrafımdan biliyorum yani insanlar yani, yani sadece arkamızı dönüp gidiyoruz yani hiç şeyi yok ya, bir anlamı yok. Ama o paketin içerisinde üreticilere verilen destek güzeldi. Hatta o bir miktar daha bile artırılabilir. Çünkü bizim üretimi artırmaya ihtiyacımız var. Diğer bir pakette bunu daha çok konuşuruz ama dövizle ilgili olan dövizini bozdur, altınını bozdur, gel sıfır seksen dokuz sana kredi vereyim olayı da yine e, çok rentable değil aslına bakarsanız. Hiç kimse dövizini, e, hiç kimse demeyelim de yani E, küçük bir miktar diyelim ki bir kısım gitti dövizini bozdu, altını gitti verdi, e, bu krediyi kullandı, e, evi sattı ama neticede bu parayı alıcı alacak. Yani e, daha doğrusu satıcı alacak değil mi? Satıcı parayı aldıktan sonra ne yapacağını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Yani T L'de mi kalacak? Belki dolarla anlaştı ya da işte ne bileyim ben çevirdi, oradan aldığı parayı tekrardan dönecek, e, gidip başka bir şey yapacak. Yani e, T L'de mi kalacağını sanıyoruz. O insanın T L'de kalabilmesi için onun önüne başka bir şey koymamız gerekiyor. Diyebilmemiz ki, diyebilmeliyiz ki sen bu paranı getir buraya yatır, sana böyle bir imkan tanıyoruz. Bundan faydalan dememiz lazım. Böyle bir e, yatırım enstrümanı önüne koymadığımız sürece e, satıcı da malı sattıktan sonra e, bir şekilde o parayı ya dolar yapar ya altın yapar. E, ondan sonra gidip borsaya girebilir. E, borsaya gitse iyi, e, tekrar dövize gitme şansı yüksek bulunuyor diye söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar. Bu arada saat onda T V yüzde e, yayında olacağım. E, kısa bir yayında bir değerlendirme e, yapmış olacağım. Ondan sonra bugün yoğunum. E, çok iyi bakın kendinize. E, görüşmek üzere. Vaktiniz varsa da T V yüzde beklerim efendim. Hoşçakalın.